Hayır, bana bu kadar kötü davranacak ne yaptım ben sana?
Artık benden nefret etmeni istiyorum.
Ben senden istesem de nefret edemem, bunu biliyorsun.
En sevdiğim rüyaydın. Belki de yalandın.
Than what came before. And you better come, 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 come to me, better come.
Evet, önce bir kolları çeviriyoruz. Bak, üç, hop, bak bu.
Aa ne güzel takla attın. Seni Fatih Bey mi yetiştirdi? Mardin güvercini gibi takla attın.
Haftanın dördüncü eleme oyununu oynayacaksınız. Sakin. Bir atış avantajı var ve kullanabildi. Her ikisi de tek atışa düştü. Hedefleri ilk deviren takımına bir puan kazandıracak. Atışlar devam ediyor. Karşılaşmanın sonunda avantajlı takım hangisi olacak? Atan kazanacak.